Söz konusu. O vatandaşlar da dertlerini anlatıyor. Köşk Mahallesi'nde 2005 yılında 32.500 metrekare alanda 102 hissedar yaptıkları gecekondu evlerin daire karşılığı müteahhide verdiklerini ifade ettiler. 16 yıldır mağdur olduklarını ifade ettiler ve iki arsa toplayıcının ağına düştüklerini belirten arsa sahipleri devlet yetkililerine seslendi. İyi Partili Kazım Yücel de mağdurları dinledi.
Arkadaşlar gelecek ve sizin huzurunuzda bu işin baştan bugüne gelinen noktasında bu arkadaşların mağduriyetlerini size anlatılacak. Siz de bu mağduriyetler çerçevesinde yapılmayan yeri bu müteahhit arkadaşlara yaptırtacaksınız. Çünkü bu arkadaşlarımın arsasının üzerine bir takım müteahhitler gelmiş, inşaatı yapmış, satmış, parasını almış. Asıl arsa sahiplerinin yapılması gereken evlerini de yapmamış ve yapmıyor. Bu arkadaşlarımız bu mağduriyetini bize bildirdiler. Biz yerinde geldik, tespitlerimizi yaptık, dinledik. Haklı olduklarını biz de gördük. Lütfen buna Kayserimizin önde gelen insanları, artık iş bir noktadan çıkmış, belediyenin kontrolünden çıkmış ama bir belediye başkanı, bir vali, bir savcı bu konuyu dinlemeli. Çözümü çok kolay, mümkün. Bu arazi üzerinde 34 bin metre arazi üzerinde yapılmış olan müteahhitlerin satmış olduğu, ellerine almış olduğu paraları bu arkadaşlarımın yerini yapmakla hızlı bir şekilde tamamlayıp bu işi bitirebilirler. Onun için takipçisi olacağız biz bu konunun. Haklı da görüyoruz, mağduriyetlerini de görüyoruz. Bu kadar insan boşuna keyfiyeten buraya gelmez. Bu insanlar 16 yıldır beklediği evi isterse Kayserimizin akilleri 2-3 yıl içerisinde yaptırtabilir. Bir abilik yapabilir, bir büyüklük yapabilir. Kimse bu arkadaşlarıma mukavelende bu yazıyor, bu yetkiyi vermişin demesin. Bunlar tamamen Türk, samimi, saygılı, inançlı insanları. Bir arkadaşa inanmış, bu imzalar atmış ama tapular bu arkadaşların adında hala, vergilerini de bunlar ödüyor. Bir an önce çözülmesi de gerekli diye düşünüyoruz.
Efendim, teşekkür.